Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz Kuşadası'ndan. Herkese sevgiler, selamlar. Evet arkadaşlar, önümde gördüğünüz bir masa dolusu ailemizin, evimizin yeni üyeleri hoş gelmişler. Sefalar getirmişler evimize. Evet, evimizin boş kalan yerleri hiç boş kalmasın. Dolsun, <laughs> dolsun, taşsın çiçeklerle. Çünkü çiçekler bizim en büyük, en güzel terapimiz arkadaşlar. Evet, e, önümde gördüğüm çiçeklerimiz, e, İstanbul'dan getirdiklerim, pazardan yeni aldıklarım, doğadan toplama olan, e, çiçeklerim arkadaşlar. Evet, işte böyle hep almış olduğum, toplu toplu almış olduğum saksılarım işe yarıyor arkadaşlar. Böyle elimde vardı. Toprağımı da almıştım. Toprağım da vardı. Gübrelerim vardı. Hiç hani, e, bekletmedim. Hemen çayımı şöyle alayım. Dikimlerini şimdi bitirdim. Bitirir bitim, bitirmez akşam olmadan çekeyim. Hemen akşama paylaşmak istiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bu görmüş olduğunuz çizgili çizgili telgraf çiçeği. E, telgraf çiçeğinin pek çok e, farklı e, çeşidi var bende. Fakat bu beyazdan istiyordum. Bunu nereden aldım? Şimdi dedim ya, hepsinin bir hayat hikayesi var. Bizlerin hayat hikayesi olduğu gibi çiçeklerin de var. Şimdi bunu İstanbul'da e, Bahçeli Evler'de e, UEFA Meydanı'nın oralarda böyle bir dükkanın önünde e, yeşil telgraf çiçekleri vardı. Bu da böyle kırılmış atmışlar üstüne. Dedim, hemen sordum. Dedim ki bu çiçeği e, atmışlar dedim, alabilir miyim? Tabii ki, tabii ki abla, alabilirsin. Hemen teşekkür ettim. Sevinerek hoplaya zıplaya eve gittim. Evet, bunun hikayesi işte böyle. Şimdi bunun hayat hikayesi. Bunun da e, bu sarı e, meleklerin borusu. Ben de böyle şöyle turuncu e, renklerde olan var. E, sarısı yoktu. Bunu da yine İstanbul'dan kızım komşularından e, kesti getirdi bana. Bakalım. Şimdi bunu böyle hani altında torf, yarı e, kokopit var. Bu şekilde köklendirmek için diktim. Bakalım inşallah olur. Çünkü sarıyı çok istiyordum. Sarı e, e, daha kokulu oluyor. Bu turuncular öyle kokmuyor. Bu da e, doğadan olan birkaç tane çiçeğim var. Bu mavi işte İstanbul'da doğadan getirdiklerim çiçeklerden. Bakalım inşallah şimdiye kadar ben Perşembe günü gece gelmiştim.
Ee, Cuma günü evdeydim. Tabii Cuma günü pazar vardı. Bu güzellikleri pazardan aldım. Cumartesi pazarda çiftlik evinde sebze dikimleri yapıldı. Daha sonra onları da sizlerle paylaşacağım. Cumartesi pazar e, eşimle birlikte dikimler yaptık. Sebze dikimleri. O yüzden bunları dikememiştim. Bugün pazartesi. Yani anca fırsat e, bulabildim. Evet, arada bir e, çayımı yudumlayayım. Sizler de arkadaşlar böyle çayınızı yapın. E, çayınızı yudumlayarak benim videolarımı izleyin. E, çünkü ben hep öyle yapıyorum. Hep öyle başladım. E, daha önce böyle video çekmeden. Hep böyle güzel çiçek ve doğa e, bir de e, benim ilgi alanlarım. E, şehirden köye göç e, hayat hikayelerini de ben çok seviyorum. Akşamlar olunca televizyon değil, onun yerine YouTube izlerim. Böyle işte e, daha çok doğayla ilgili organik, natürel şeyleri e, seviyorum. Evet, şimdi bir de şimdi sıra buna geldi. Bu peri köşkü. Peri köşkü ben de kaç kere aldım. E, burada çok e, şu kuşun sesini duyuyor musunuz? Melodi, <laughs> melodi. Nasıl güzel cikcik herhalde yavruları var. Ee, evet arkadaşlar, e, bu peri köşküne de bakalım aldım. İnşallah bu sefer salyangozlar yemezler. Şimdi bu aldığım çiçekleri İstanbul'dan Bahçe Market'ten aldım. Ee, bunu da böyle diktim. Böyle bayağı büyüyecek bir peri köşkü. Evet, bu da bu güzelim amaralis. Bu amaralis'i kızımın sitesinden e, kocaman bir saksı dolusu. İnşallah arkadaşlar yetişir de çiçeğini de görmek nasip olur. Öyle bir güzel e, turuncu renklerde çiçeği var ki bayıldım, hayran oldum. Kızım hep söylüyordu, anne bundan sende var mı? Sonra tesadüf gidince e, çiçekliymiş dedim, bende yok. Neyse e, sitede ama biz de ne yaptık? Kızımla iki kocaman saksı e, çiçek e, hazırladık. Sukulent birisine aranjman yaptık. Bir saksıda aloe vera diktik. Onun yerine de bu güzellikler iki saksı çiçek verdik. Bu e, güzel fideleri evime getirdim. İnşallah Allah'ım çiçeklerini görmeyi de nasip eder. Evet, böyle e, buralarda da kekik gibi doğadan olan. Bakalım bunlar da İstanbul'dan, bu kurur gibi oldu. Bakalım kokopit ona can verir mi? Bir de şu sukulentleri getirmiştim. Onlar da suyun içinde neredeyse ölecek duruma gelmiş. Bakalım inşallah, bilmiyorum artık. Allah'tan ümit kesilmezmiş.
Evet, şimdi bu e, sarkan saksının içine de böyle tüylü güzellikleri diktim. Bu böyle pıtır pıtır pıtır. İki tane böyle uzun, ortada da böyle tombiş bir. E, bunu da artık duvarların üstüne, e, böyle verandanın e, benim korkuluklar var. Belki oraları asarım. Asacak yer, koyacak yer çok çok şükür. Bakalım araları bir yere yerleştireceğim. Bunlar tüylü tüylüymüş. Ondan sonra öyle işte arkadaşlar. Ee, bir de böyle e, çilli e, begonvil var. E, ben de başka begonvillerden var. Begonyalardan, pardon begonvil diyorum. Begonyalardan. E, bakalım diktim inşallah. Daha önce de çillisinden, e, Kuşadası'ndan almıştım. Bunu da İstanbul'dan taşıdım geldim. İyi yani öyle, e, ilk geldiğimde birazcık böyle büzüşmüşlerdi. Bakalım inşallah güzel olacak diye düşünüyorum. Bakalım hayırlısı. Evet, bu güzelim. Bu güzelimi de geldim. Perşembe gece geldim. Cuma doğru pazara. Hem evimin ihtiyaçları için hem de bakalım ne var ne yok. Böyle hemen dört tanecik bu güzellikleri aldım. Şunun güzelliğine bakın. Bir de beyaz renklerde gelin gibi. Ee, bunu aldım. Bu da çok güzel. Mesela buna benzer var. E, beyazlarının yerine pembe, ortası aynı e, renkler benzer ama değil. Evet, bu da ebruleli, vişneli böyle beyazlı gibi. O da çok güzel. Bu da sakız sardunya. Ee, evet, böyle dört tane aldım bunları. Bir de ne aldım böyle e, uzayan deve tabanı aldım. Şöyle epey bir uzun, iki tane dal şeklinde. Bunların hepsini böyle arkadaşlar ben İstanbul'da valizde e, sorduk Türk Hava Yolları'na, e, el çantada e, ya da el e, valizinde, küçük valizde getirebilir miyim acaba diye, kabul etmiyorlarmış. Daha önce aslında e, kızım da ben de yani küçük küçük, hani tabii ki o zaman birer tane bir çiçek getirip götürdük diye düşünüyorum. Yani hatırlıyorum öyle. Fakat tabii ki şey yaptım, hani e, olur ya dedim, e, yeni yeni kanunlar, kurallar çıkıyor. Belki de dedim öyle bir durum vardır diyerekten böyle e, uçağın alt e, bagaja verdim. İyice sardım, sarmaladım kağıtlarla, kağıt havlularla. E, yani çok şükür ölen olmadı. Bir tek şu doğadan gelen e, biraz kurur gibi oldu. Bakalım onu da makasla üstünden kestim.
Olursa olur, olmazsa kalan sağlar bizimdir diyorum. Bakalım işte bir de bu. Ee, gelir gelmez hemen hepsini toplu halde ıslamıştım e, şeye e, bir kaba. E, içinde onu sukulenti unuttum. Tabii sukulentler suyu sevmediği için öyle biraz sararmış, haşlanır gibi olmuş. Bakalım arkadaşlar. Evet, ev, evimizin yeni üyeleri bu güzelim canım çiçekleri böyle diktim. Dikmişken de hemen sizlere göstereyim istedim. Evet arkadaşlar, durum bundan ibaret. Venüs de burada. Benim video çektiğimi duyar duymaz hemen koştu geldi biraz önce. <laughs> Ön taraftaydı, geldi böyle. Evet arkadaşlar, daha tam bahçeyi böyle sabahtan birazcık e, kuruları aldım. Ondan sonra e, güllerden budama yaptım. Aşkın gözyaşları kurumak üzere artık çiçekleri, onları e, kestim. Sabahtan yine öyle. Öyle yani, hiç durmuyorum. <laughs> Ama zevkle yapıyorum, aşkla yapıyorum, muhabbetle yapıyorum. Sevdiğim için arkadaşlar. Evet. Böyle arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere diyeyim. Burası atölye. Dikimler <laughs> burada yapıldı. Uçmuşlar. Bugün böyle tatlı tatlı bir rüzgar var. Herhalde etrafta yağmur var diye düşünüyorum. Yağmur olunca Kuşadası hep böyle oluyor. İstanbul yağmurluymuş e, duydum. Evet, öyle arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Takipte kalın. <laughs> Yeni yeni videolar gelecek arkadaşlar. Evet, bundan sonra biraz biraz ev gezmelerine başlayacağım. Böyle misafir olacağım. Misafir bahçeler yakında gelecek arkadaşlar. Birkaç tane kafamda var. Ee, ziyaret edip e, bahçelerine, çiçeklerine çekeceğim arkadaşlarım var. Bakalım hayırlısı, daha neler gelecek. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.